Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve Galatasaray gündemini değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ceren. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimize de aynı şekilde hoş geldin diyelim. Onlar da yorum ve soruları varsa bizimle sohbet kısmından paylaşabilirler. Biz de konuşmaya çalışırız. Şimdi Galatasaray'da tabii ki artık e, transfer sezonunun yavaş yavaş böyle sonuna gelirken yıldızların yanında bir de gelmesi gereken mevkilerdeki oyuncular var. Özellikle kaleci pozisyonu henüz e, mutlu sona ulaşamadı. Tabii ki bunları konuşacağız ama öncelikle Süper Lig başladı artık. Yeni sezonda Galatasaray ilk deplasman maçında da puanı alarak yoluna başladı. İlk olarak Galatasaray'ın şu anki serüvenini değerlendirelim isterseniz. Yeni sezona nasıl e, hazır olarak görüyorsunuz Galatasaray'ı? Sonrasında da transferlere geçelim.
Galatasaray yeni sezona daha hazır. Geçen sezonun üzerine çok önemli bir transfer gerçekleştirdi. Leroy Sané gibi bir transfer. Gaziantep'te sıcak olması, ilk resmi maç olması, bunların etkisi var ama kalitesi gerçekten çok üst düzey. Çok fazla kadroda değişim olmayacak. Şu andaki baktığımız zaman Karagümrük maçının ben bir derbi havasında geçeceğini düşünüyorum. Çünkü hem Osimhen'in hem Leroy Sané'nin Lazio maçının hazırlık maçı olmasından sebepten dolayı statın tam bu dolmaması, tatilde olanların olması. Galatasaray Antep maçını rahat kazandı. Galatasaray bu ligde bu kadroyla, bu oyun mantalitesiyle, bu gücüyle yenemeyeceği takım yok. Yani Galatasaray'ın şampiyonattaki rakibi yine en önemli rakibi Fenerbahçe olacak. Beşiktaş henüz daha kadrosunu tamamlayamadı. Trabzonspor yeni bir e, kadro yapısı içinde hocasıyla beraber. Dolayısıyla Galatasaray maçın açık bir şekilde favorisidir. Yani elli bin kişinin önünde Karagümrük maçında tıpkı Antep maçında olduğu gibi hatta biraz daha vites yükselterek daha iyi futbolla ben e, çok rahat kazanabileceği bir maç olacağını düşünüyorum. Hani Galatasaray'ın Karagümrük karşısında. Kadroyu da hocanın değişeceğini çok fazla ihtimal vermiyorum. Aynı Gaziantep tarifesiyle maça başlayacaktır. Sonra ikinci yarıda Osimhen ve e, Zaniolo gibi bazı oyuncuları değiştirerek, beş tane oyuncu değiştirerek maça devam edeceğini düşünüyorum Okan Hoca'nın. Ama dediğim gibi yani Galatasaray bu maçta e, hem oyun anlamında hem sistem anlamında bir değişikliğe gitmeyecektir. Taraftarın önünde e, müthiş bir coşkuyla bıraktığı yerden devam etmek isteyecektir Galatasaray Okan Hoca'yla.
Şimdi e, transfere geçeceğim ama yakın e, bir süreçte Icardi'nin açıklamaları oldu bugün sabah. E, saat on gibi Icardi yeni kaptan olarak e, sezonun ilk açılış konuşmasını yapan futbolcu oldu. Tabii ki onun söyledikleri de var, e, konuşmaları da var ama Kerem'le ilgili söyledikleri biraz dikkat çektik. Kerem'le alakalı sevdiğim bir futbolcuydu şeklindeki E, açıklaması biraz sanki önceden sevdiğim gibi anlaşılıyor. E, siz bu konuda neler söylemek istersiniz? Bir de çünkü Kerem'in hala Fenerbahçe süreci de sıcak, sıcak ve e, Fenerbahçe ile Benfica'da Şampiyonlar Ligi ön elemeleri için e, karşı karşıya gelecek. Bu konuyla ilgili değinmek istediğiniz bir nokta var mı?
Ya sevdiğim futbolcuydu. Bir defa kaptanlığıyla başlayalım. Ee, Galatasaray kaptanlığının resmi olarak lig biter bitmez geçen sezon Icardi'ye geçeceği belliydi Muslera'dan sonra. E, kaptanlığı hayırlı olsun. Kaptan olduğunu açıklamasıyla beraber demek ki bir iki hafta içinde biz e, göreceğiz Icardi'yi sahalarda. O zaman nerede göreceğiz? Yani Galatasaray'da Osimhen'in arkasında mı göreceğiz, önünde mi göreceğiz? Onu zaman gösterecek. Ama herhalde bu Eylül başında tam olarak Icardi ilk on birde oynamaya başlar. O zaman Okan Hoca'nın da sistem değişikliğine gitmesi gerekebilir. Üçlü savunma, e, Icardi'yi böyle dokuz buçuk gibi oynatıp Osimhen'in önünde oynatabilir. Onun zamanı biraz daha var. Ama Kerem konusunda sevdiğim bir arkadaşımdı demesi bundan sonra sevmeyeceği anlamına gelmez. Yine görüşeceklerdir. Galatasaray'dan ayrılmasına bir şey dememiştir. O zamanlarda en çok e, tebrik mesajı anlayan Icardi'ydi. Oyunda en iyi anlaştığı oyunculardan bir tanesiydi. Fenerbahçe'ye gitmesine e, belki üzülmüş olabilir Icardi. Ama profesyonellikte böyle şeyler var. Ama profesyonel gibi davranılması gerektiğini de üstüne basarak söylüyorum. Sonra cımbızla kelimemi alıyorlar. Kerem Fenerbahçe'ye gitti gidebilir. Fenerbahçe'den Galatasaray'a futbolcu gelebilir. Bunlar dünyanın sonu değil. O sonuçta futbolcunun istemesi. Kerem Fenerbahçe'ye gitmek istemiş. Ayrılığı çok hoş olmamıştı zaten baktığımız zaman. Galatasaray'dan kırgın ayrılmıştı. Galatasaray'dan bu kadar ayrılmayı istememiş olsaydı bugün on bir milyon euro değil belki yirmi bir milyon euro bonservise gidecekti. Kerem, e, Icardi'nin açıklamaları e, sanki içinde böyle bir kırıklık var. Seviyorum, sevdiğim bir arkadaşımdı. Hala seviyor olabilir. Bunu dile getirebilirdi. Icardi eğer Kerem'i hala seviyorum deseydi bunu da söyleyebilirdi. Bundan da hiç çekineceği bir şey yoktu. Demek ki bir kırgınlık var. Ben Galatasaray taraftarının çoğunluğunun kırgın olduğunu düşünüyorum. Bunun da bir tek sebebi var. Galatasaray Fenerbahçe maçlarında ortaya koyduğu futbol, yapmış olduğu açıklamalar, Fenerbahçe için söylemiş olduğu şeyler ve Fenerbahçe'ye serüveni büyük ihtimalle gidecek. Milli takım için değerli bir oyuncu. Ben çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Kendine göre bir duruş sergiledi Fenerbahçe'ye giderek. Ama e, karşısına Galatasaray'la ilgili söylemiş olduğu, Fenerbahçe ile ilgili söylemiş olduğu, yapmış olduğu şeyler çoğu zaman çıkacaktır. Başarılı olursa önemli değil ama başarısız olursa kendisini olumlu yönde, olumsuz yönde de etkileyebilir. Duygusal bir yapısı vardı. Bazen taraftara, camiaya kızıp e, gece iki buçukta, üçte uyanık olmayıp oraya mesajlar paylaştığını hatırlıyorum sosyal medyadan lig devam ederken. Tepkiler karşısında e, çok çabuk duygulanabilen bir e, futbolcu karakter. Bak benim süreç neyi gösterecek? Beklemek lazım. Yolu açık olsun diyorum.
Peki o, o zaman gelelim çok konuşulan kaleci mevzusuna. Çünkü Galatasaray'ın çoktan kaleciyi halletmiş olması gerekiyordu. Tabii ki transfer uzun bir süreç. Ee, Galatasaray'ın peşinde koştuğu isimler de öyle çok hafif isimler değil. Ederson'dan, hatta bir ara Donnarumma'dan bahsediyorduk. Gelinen noktada lig başlamışken hala bir kalecinin olmaması tabii ki Galatasaray açısından büyük bir dezavantaj. Ee, Ederson'la ilgili sürecin biraz daha sıcak olduğunu biliyoruz. Ee, gelinen noktada Ederson'la ilgili süreç ne durumda? Fabrizio Romano'nun da bir tweet'i vardı bu konuyla alakalı. E, tabii ki sizin bu konudaki yorumlarınızı merak ediyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ya Fabrizio Romano bu transferlerde genelde oradan e, son nokta transfer bilgilerini paylaşıyor. Ama burada şu an için Ederson için net bitmiş diye bir şey söyleyemem. Çünkü Türkiye'de başka kaleci arayan takımlar da var. Galatasaray'ın Ederson'a yoğunlaştığını biliyoruz. Diğer taraftan Sommer'le ilgili bir takım gelişmeler vardı, beklemeye geçildi. Yönetim içinde Sommer'e e, alınmasına teklifinde bulunan, hocaya bu konuda baskı yapanların da olduğunu biliyoruz. Transfer sürecinde bir geçen seneki o e, bölünmüşlük bu sene daha fazla yok dedik. Abdullah Kavukçu'ya bölündü. Şu andaki transfer süreci çok iyi gidiyor. İki tane transfer, Osimhen ve Serhan transferi gibi. Kaleci transferi biraz gecikti. Bunu çok net söyleyebilirim. Kaleci transferi daha önce olabilirdi. Ama Galatasaray kaleci transferini açıkladığı zaman çok uygun bir pakette açıklarsa, bu kap bildirimi geldiği zaman bunu kimse bu kadar niye bekledik demeyecek. Ama şu anda hafiften mırıldanmalar başladı. Hafiften e, kızmalar, tepkiler başladı. Ben de açıkçası kalecinin e, Muslera'nın ta ki geçtiğimiz sezon Kasım ayında, Ocak ayında ya da Kasım demiyorum ama Ocak ayında gitmesi kesinleşmişken bu kadar kaleci transferini sona bırakmasının çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Günay Lig için yeterli ama Şampiyonlar Ligi için yeterli olmadığını da söylüyorum. Lider özelliği olan bir oyuncudan bahsediyoruz Günay'dan. Ederson için pazarlıklar sürüyor. on on beş milyon euro bonservisten bahsediyor City. Donnarumma'yı transfer ederek bu Galatasaray'ın önünü açmış oldu. Yıllık dört milyon euro gibi bir garanti ücret istiyor. Ufak tefek bonuslar var. Bu şu anda kulüp bazında aldığımız bilgilerden bahsediyorum. Yani şu anda her yol Galatasaray'da baktığımız zaman Ederson'a çıkıyor. Ama bunun e, net bittiği diyemem. Birkaç gün daha zaman lazım. Hani burada e, Cuma günü maça yetişir, tribünde olur mu dersen bana göre bugün çarşamba bu imkansız gibi gözüküyor. Çünkü o pazarlık süreçleri bazen bir günlük bir anda on güne de çıkabiliyor, iki güne de çıkabiliyor. Galatasaray Ederson'a çok yakın diyebilirim ama bitti diyemem henüz.
Peki orada bir resmi teklif de bekleniyor. Çünkü Galatasaray ilgilenmesine rağmen henüz bir resmi teklifte bulunmamıştı.
Yine süreci paylaşıyor olacağız. Bize Galatasaray'ın sağ bek mevkiinde hala bir e, takviye fırsat transferi beklediğini ve e, oraya bir takviye yapacağını biliyoruz. Bu noktada Serhan Türk'ün haberine göre de hala Galatasaray Sacha Boey'i de bir yandan takip ediyor ve yakından ilgileniyor. Bir sakatlık geçmişi e, şu anda sanırım onun üzerinde duruluyor. Siz Sacha Boey ile ilgili yeni bir süreç gelişmesini bekliyor musunuz?
Ve çok bildiğimiz, beğendiğimiz bir oyuncu. Galatasaray tarihine en yüksek bonservis bedeli kazandırarak satılmamış oldu, sat, yani e, bonservis kazandırarak gitmiş bir oyuncu. Ama şöyle bir gerçek var. Bir müzmin sakat oldu ve gittikten sonraki sakatlığını tam olarak atlatamadı. Sacha Boey gelirse e, direkt Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilir mi? Bu konuda bir çalışma da yapılıyor, araştırma da yapılıyor. Okan Hoca o raporları kulüp doktorları tarafınca inceleniyor. Hani almış olsa bile almış olmak için almayacak. Sacha Boey'i alıyorsa oynatmak için alacak. Bayern Münih şu anda tam bırakıp bırakmama konusunda e, kararsız. Sezon biter bitmez bırakmayacaklarını ifade etmişlerdi. Şu anda öyle bir sakatlığının olup olmadığına dair bir bilgim yok tam olarak ama konuşulan bir sakatlığı oldu. Kulüp de bu konuda çalışma yapıyor. Eğer sakat olmayan bir Sacha Boey'i Galatasaray transfer edebiliyorsa buna kimse hayır demez. Çünkü transfer sürecinde Türkiye'de sekiz Eylül'e kadar süreç var. iki Eylül'de Şampiyonlar Ligi listesi verilecek. Bir kaleci, bir sağ bek, hatta bir de on numara orta saha transferi yapması bekleniyor Galatasaray'ın. Burada da fırsat transferleri kolluyor. Şu ana kadar Galatasaray'ın Ederson dışında şu transfere yoğunlaştı. Buradan bekliyor. İlkay Gündoğan için de beklemedi. Okan Hoca tıpkı Lemina'da olduğu gibi bekledi bekledi. Son transfer günde yapmıştı. İlkay Gündoğan için şu anda bir sessizlik var. Belki o da önümüzdeki günlerde olacak. Ama kaleci transferi konusunda ben artık bir e, nihai karar çıkıp ve imza süresine gelmeli. Çok ciddi bir gelişmeler var. İlk kez bu kadar pazarlıklar, teklifler, on üç on beş milyonluk bonservisi Galatasaray on milyon euronun çok altına çekmeye çalışıyor. Futbolcu vereceği rakam konusunda da pazarlıklar sürüyor. Herhalde bu bu hafta içinde e, hafta sonuna kadar çok daha netleşmiş olur diye diyorum.
Yine izleyicilerimizin yorumlarından Singo'yu da sormuş olayım. Singo ile ilgili yeni bir gelişme var mı?
Singo konusunda da Galatasaray'ın e, söyleyebileceğim şey tekrardan o konuya bayağı bir yoğunlaştı. Birkaç alternatif daha vardı. Bunu Sacha Boey'da söyleyebiliriz. Singo konusunda da bugün gelinen noktada kulübe yeni tekliflerin olduğunu duydum. Galatasaray burada da bekleyerek kendi şartlarını oluşması halinde bu transferi gerçekleşmek istiyor. Başka e, ilgi duyan kulüpler vardı. Onlardan da şu anda en yakını Galatasaray olduğunu duyduk ve birkaç gün içinde belki bu konuda da çok ciddi gelişmeler olabilir. Yani o Sacha Boey'i bekliyor, Singo. Ama Galatasaray burada paranın büyüğünü harcadığı için gerek Leroy Sané gerek Osimhen transferlerini şu an bir süre daha fırsat transferlerini beklemek istiyor. Kaleci fırsat transferi olmaz. Kaleci bir defa e, şu anda birçok isimden çıkıp Ederson'a kaldı ve Ederson konusunda da Galatasaray bayağı mesafe kat etti. Sağ bek konusunda da ve orta saha transferinde de özellikle Singo konusunda da bir bekleme var. Galatasaray burada da istediği sonucu alabilir.
Peki o zaman size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür edelim. E, yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Yine yeni gelişmeler oldukça sevgili Savaş Çorlu'yla ve diğer Galatasaray yorumcularımızla birlikte konuşmayı sürdüreceğiz. Bizden ayrılmayın, hoşça kalın. Yayınımızı burada noktalıyoruz.